Arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Gezi turlarımız devam ediyor. Bugün sizleri Sahibi Ata Camii ile tanıştırıyorum. Sahibi Ata Camii tarihe meydan okuyor. Caminin muhteşem bir kapısı var. Kapının hemen sol tarafında bir minare yükseliyor. Kapının bir de sağ tarafında bir minare olduğu rivayet ediliyor. Ancak geçen sürede bu minare yıkılmış. Caminin hemen yan tarafında yine hamamlar var. Burası bir külliye olarak inşa edilmiş. Sahibi Ata Camii avlusu da oldukça güzel. Caminin içerisine giriyoruz. Caminin içerisinde ahşap işlemeli sanatlar gözleri kamaştırıyor. Uzun yıllar Konya Müftüsü burada dersler verdi. Ve tadilattan sonra tekrar kullanıma açıldı. Sahibi Ata Camii'ne adını veren Sahibi Ata hakkında biraz konuşmaya ne dersiniz? Sahibi Ata Fahreddin Ali, Selçuklu dönemi vezirlerinden. Adaletten sorumlu vezir olduğu ifade ediliyor. İmar işlerine oldukça önem vermiş. Kayseri'de, Sivas'ta, Akşehir'de medrese yapmış. Konya merkezdeki Alaaddin Tepesi'nin batı tarafındaki ince minareli medreseyi de yine Fahreddin Ali, Sahibi Ata Fahreddin Ali hadis ilmi öğretmek amacıyla inşa ettirmiş. Birçok dönem vezirlik yapmış. Sahibi Ata Fahreddin Ali hemen bu caminin ön tarafında bulunan müzede metfun. Eşi ve çocukları da burada metfun. Müze kapalı olduğu için biz müzeye giremedik. İnşallah başka bir zamanda müzenin içerisinden de kendi türbesinin görüntülerini sizlerle paylaşmak ümidi içerisindeyiz.